Evet dostlar, Mozaik Pet Shop'a geldik şimdi. Bakın burada telefon numarası da var. Eğer herhangi bir ihtiyacınız varsa arayabilirsiniz. Mustafa abi. Kendisi çok iyi birisidir. Şimdi içeride kuşlarına bakalım, hepsinin tanıtımını yapalım. Bak, ötüm kanaryası vesaire her şey her şey var dostlar. Size tek tek anlatacağım şimdi. Papağanlar vesaire içeriden gözüküyor şimdi. Girelim bakalım. Evet dostlar, bugün Mustafa abinin dükkanına geldik. Girişte zaten gösterdim size numarasını vesaire. Bütün malzemelerini çekeceğim. İhtiyacınız olan bir şey varsa o telefon numarasından Mustafa abiye ulaşabilirsiniz. Kuşlarını falan vesaire onları da göstereceğiz. Burada bir Gecko ismi.
Gecko ismi. on bir yaşında. on bir yıllık bir maceramız var. on bir yıldır beraberiz.
Evet, on bir.
Gecko'yu çok küçükken, e, belki de bir günlükken getirdiler. Bir kardeşimiz, bir kız çocuğu balkona düşmüş bir kış günü. Ufaktı. E, karnı patlaktı. E, ben çok üşümüştü. Patlak olan kısmı bantla kapattım. Yani yarığı kapattım. Daha da sonra orası kaynadı. E, lambada ısıtarak yaşattık. Ağzımızla büyüttük. Bugüne getirdik. E, normalde yabani güvercin büyütüp uçurunca gider dediler. Fakat on bir yıldır gitmedi. Hem burada hem aşırı cana yakın. Hiçbir şekilde uzaklaşmıyor. Hiçbir şekilde kafamızdan ağzımızdan inmiyor. Yani tamamen maskotumuz oldu. Dükkanımızın bereketi oldu. Ee, ismi Gecko. Görüldüğü gibi de yıllardır da bakıyoruz. Dostumuz da devam ediyor.
Mustafa abi çok vicdanlı. Ben normalde mesela kimse yabani güvercin beslemez. Dışarıda posta güvercinleri falan da var Mustafa abinin.
Evet.
Onların yanında öyle duruyor. Hiçbir şekilde eşleştirme, üretme yok.
Kedimiz falan da onlara asla dokunmaz. Herkes birbiriyle yaşar, geçinir gider.
Evet, ismi Pepe. Gel, pis, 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 pis. Gayet de uysal bir kedi var. Bırakabilirsin abi. Onu da çekelim, ikisinin arkadaşlığını. <laughs> Hiç bakmadı gitti. Evet Mustafa abi, şimdi ürünlere geçelim ve takipçi olan arkadaşlarım, izleyen arkadaşlarım belki ihtiyacı vardır. Burada tanıtalım. Mamalarımız var. Üretim yapan arkadaşlar için. Mamaları göster abi istersen, tanıt hepsini.
Profesyonel grup mamalarımızdan isteyen olursa mamalardan her türlü yardımcı olabiliriz. Kanarya renk mamamız, Versellaga'nın maması. Bunlar hızlı giden mamalar, profesyonel grup mamalar. Kanarya ballı mamamız. Burada da gördüğünüz gibi bülbüller için kullandığımız bir mama.
Bunlar yavru alırken daha verimli oluyor değil mi abi? Normalde yavru...
Yavru, yavru alırken kullanılmasında fayda var. Onun haricinde tüy dönemindeyken kullanılmasında fayda var. Tüyden çıktıktan sonra yavru büyütürken çok fazla yüklenmemek lazım. Çok kuşu kızdırıyor. Bu sefer anne baba yavruya zarar verebiliyor. O yüzden kıvamında kullanmakta fayda var. E, Verselaga dediğim gibi Belçika malı bir üründür. Profesyonel bir üründür. Zaten tüm Avrupa kümeslerinde yumurta mamasının haricinde bu tarz mamalar kullanır.
Yani tavsiye ederim.
Yumurta mamasıyla da karıştırılabilir.
Yumurta maması da karıştırılabilir fakat çok karıştırılmasını tavsiye etmiyorum. Aşırı derecede protein yüklenmesi oluyor. Bu da kuşa zarar verebiliyor.
Evet.
Sadece zaten mama nemli. Direkt nemli vermemize yeterli olur.
Islatmamasına gerek var mı abi?
Hiçbir şekilde gerek yok. Mama kaseye koyduktan sonra bitene kadar kalabilir. Bozulma yapmıyor. Nemli olduğu için yağını da nemini de koruyor. Sorun yok.
Hiçbir şekilde mantar sıkıntısı vesaire hiçbir şey yapmıyor. Daha sağlıklı.
Kesinlikle olmaz. Zaten videoda görüldüğü üzere mamaları insanlar Google'dan inceleyebilir. Yorumlarına bakabilirler. Yani gayet güzel bir mama.
İsimlerine vesaire.
Başarılı bir mama. Yıllardır kullandığım ve sattığım bir mama.
Dostlar aklınıza ne geliyorsa yavru besleme aparatı, yavru besleme maması, işte e, aklınıza ne geliyorsa bulamadığınız her şeyi Mustafa abi sizin için bir yerlerden temin edip size yardımcı olabilir.
Elimizden ne gelirse yardımcı oluruz.
Elinden gel- geldiği kadar işte burada bakın profesyonel besleme yemler var. Verselagan'dan tutun parakisler, fiziler hepsi var. Ne ihtiyacınız varsa hamster yuvalıkları, kedi yatakları vesaire. Ben yemlerimi de buradan alıyorum. Güvercin için de buradan yem alabilirsiniz.
Var.
Karışık olsun, sadece buğday olsun. Kuşlar için de burada mesela el alıştırmalık istiyorsanız el alıştırmalık. Çift istiyorsanız çift.
Kara kanatlarımız var.
Burada kara kanatlar var çift olarak. Benim gördüğüm üç dişi üç erkek takım halinde. Garantili değil mi Mustafa bunlar?
Kesinlikle yavru alabilirler. Normalde kara kanatlar piyasadaki ithal grupların çalışmadığı söyleniyor fakat bu gruplar, yani bunların anneleri babaları e, kesinlikle yavru yaptılar. Bunlar da hepsi bu senenin yavrusu.
F bir dedikleri model oluyor herhalde bazılarında.
Yok, F bire falan çok girmeyelim. Yani bunlar şu yüzü maske siyah maskelilerden çıkan kuşlar. Kara kanat diye geçiyor. Tamamen koleksiyoncular için öyle söyleyelim.
Zaten ayaklarında markaları da var. Üretim olduğu belli abi.
Evet.
Markalardan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şöyle cerelerini falan da göstereyim size. Dişiler kızışmış biraz. Daha net bakın şöyle. Burada sultanlarım var abi. Sultanlar dişi erkek takım yapıp verebiliyor musun abi burada?
Takım da var, yavru da var.
Bu takım da var, yavru da var dostlar.
Albinomuz da var.
Ne ihtiyacınız varsa albino şurada.
Bir tek karşıdaki kuşumuz müşteriden geldi, sarı olan. O kuşumuzda karaciğer sorunu var, onu tedavi ediyoruz. O şu an satılık değil. Tedavi edilip yerine uğraştırılacak tekrardan.
Şu.
Evet, o kuş. Zaten renginden de belli. Karaciğer yağlaması dolayı sapsarı olmuş. Bunun sebebi de aşırı çekirdek, aşırı yağlı besinler. Ha, düzgün beslenmem, öyle söyleyelim.
Bu tedavi mesela benim kuşum hastalandığında sana getirdiğimde tedavi yapıyor musun abi?
Ya normalde bu tarzı tedavi kabul etmiyoruz. Yani burada tezgahta çok hoş olmuyor.
He.
Fakat e, çok kıramadığımız bir ablamız, çok işi bilmeyen biri, biraz da yaşından dolayı çok ilgilenemeyeceği için hayvanı kurtarmak adına buraya getirdik.
Anladım. Onun yanağı da sarı galiba abi. Özel bir...
Normalde kırmızı olması lazım fakat hayvan aşırı çekirdekten, sürekli çekirdek yemekten karaciğer yağlanması olmuş.
He.
Komple sararmış. Şu an karaciğer tedavisini görüyor.
Bayağı da düzelmiş.
Polisaminin e, karaciğer ilaçları onlardan kullanıyoruz şu an. Kombin kullanıyoruz.
Yine kuşlarınız hastalanırsa da yine gelip Mustafa abiden bilgi alabilirler.
Bilgi alabilirler. Yardımcı olurum.
Cennetlerimiz iki erkek bir dişi şeklinde.
Cennetleri var. İki erkek bir dişi. Çoğu kişi anlamaz bunun cinsiyetinden de Mustafa abi artık biliyor.
E, klasik renklerde çok barizdir de diğer mutasyon renklerde çok belli olmaz.
Burada kanaryalarımız var. Maşallah. Gel. <laughs> Gecko kur yapıyor şu an. Eşleşecek galiba. <laughs> Masa.
Gekomuz bu, bu denli cana yakın.
Evet. Maskotu buranın. Bu şekilde dostlar, kanarya falan. Ötüm kanaryası isterseniz ötüm. Eş isterseniz eş. Abi bunların fiyatları ne oluyor? Onların fiyatlarını da soralım da.
Kanaryaların fiyatları altı yüzden başlar bin beş yüze kadar kanarya var kardeşim. Burada da çeşitlerimiz var.
Aynen.
Yukarıdan teklemelerden de görebilirsin.
Şöyle göstereyim. Bunlar da ötüm için özel olanlar.
Şurada teklemeler var, görebilirler.
Yakından göstereyim.
Bu sakamelezi. O güzel bir sarı mozaik.
Burada bir tane var.
Boyasız bir portakal. Yanında boyalı bir portakal. Çullu dediğimiz. Hepsi şakır şakır öter durumda.
Hiçbir sıkıntısı olmaz.
Şurada agatlarımız ve portakallarımız var. Alman tepelimiz var.
Ee, maşallah. Bunların fiyatları ne abi?
Onların fiyatları da bin liradan başlar kardeşim.
Burada da bin liradan başlıyormuş.
Aynen şöyle daha yakından da çekim yapabilirsin Kaan kardeşim.
Şöyle içeriden göstereyim. Beyazlar vesaire. Hepsi çok güzeller.
Hint bülbüllerimiz var yukarıda.
Hint bülbülleri var. Buradan takım takım da alabilirsiniz.
Orada üç takım Hint bülbülü var. Hint bülbüllerimiz de jumbo kırmaları.
Ha.
Safkan jumbo değiller. Bir tane hariç hepsi jumbo kırması.
Yani dişi erkek garantili şekilde alabilirsiniz dostlar burada. Ya aklınıza hiçbir soru işareti kalmasın. Garantisinin.
Hepsi çalışan takımlar, sorun yok.
Aynen. Memnun olmadığınız kuşları ben sizden geri iade alırım parasıyla. <laughs> Hiçbir sıkıntı olmaz. Buradan Mustafa abiden. Kara kanatları da heh.
Kimseye üzecek işi yapmayız.
Kara kanatları da beğendim. Çok güzeller maşallah.
İnsanların bir şey almaları şart değil. Çayımız her daim var. Buyursunlar gelsinler. Sohbetimiz de mevcut.
Abi adresini de söylersen
Ankara'dayız. Yeni Mahalle'deyiz. Bağdat Caddesi otuz sekize A'dayım. Ee, Cemre Parkı'nı bilenler bilir. Ee, Cemre Parkı'nın üç dört bina aşağısı ana caddedeyim.
direkt giriş videonun girişindeki e, WhatsApp numarasından da sana ulaşırlarsa konum da atarsın.
Ulaşabilirler tabii ki. Tabii ki.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Hiçbir sıkıntı yok. İsteyen istediği bilgiyi de veririm.
Yani e, toplu mama olur. Kedi köpek maması vesaire.
Elimden geleni yaparım.
Ne isterseniz hepsinden size temin edebilir.
Yani Kaan'ın selamıyla gelene indirimimiz de var.
Heh. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hepimizden Allah razı olsun.
Mesela ben geldim Mustafa abi senden şöyle bir akvaryum istesem.
Böyle bir akvaryum, plastik bir akvaryum. Böyle bu, bunlar da genelde motor olmaz.
Ha, direkt bana kurulu bu şekilde verebilir misin?
Plastik mika diye geçer. Küçük otuz otuz beş kere motor veriyoruz. Böyle bir akvaryum için aksesuarıyla dört beş balıyla beraber iki yüz elli lira. otuz beşlik bir akvaryumda motoruyla tam takım her şeyle ortalama dört yüz elli beş yüz lira.
Bunlar bir de havasız yaşıyor değil mi abi?
Bunlar yaşar. Zebra grubu. Bunlar havasız yaşarlar. Sorun yok.
Hiçbir şekilde ben te- temizliği de basit herhalde abi.
Kesinlikle.
Ya bütün mama çeşitleri var dostlar. Buraya gelmişken Mustafa abinin o kadar bana iyiliği dokunuyor. Sizler de hani faydalanabilirsiniz. Kendisini tanıtayım istedim. Bakın burada mama çeşitleri, işte kuş çeşitleri vesaire. Dişiniz eksik olur, dişi alırsınız. Erkeğiniz eksik olur, erkek alırsınız. Videoyu da Gekko'yla kapatalım. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıklı hobiler.